Evet arkadaşlar, 6. ayın 6'sı Gürükbekir köyüne geldik. Tabi muhtarımızın da bazı çalışmaları varmış. Hem biz o arada onu çekelim dedik. Bu arada gelirken gördük ki maalesef yazı çok güzel olmuş. Önceki yazı hiç iyi değildi. Şimdi yakışan bir, Gürükbekir'e yakışan bir yazı olmuş, levha olmuş. Gelin hep beraber şöyle bir Gürükbekir'i bir gezelim bakalım.
Nazlı cananımı görse her yeri, eğer bizim ele uğrarsa yolu, nazlı cananımı görse her yeri, usuldan usuldan yaklaş yanına, yarın hatırını sor seher yeli, yarın hatırını sor seher yeli. Usuldan usuldan yaklaş yanına, yarın hatırını sor seher yeli, yarın hatırını sor seher yeli. Bilsin nazlı canan ahuzarımı, yüreğimde yanan aşkın narını. Bilsin nazlı canan ahuzarımı, yüreğimde yanan aşkın narını. Benden kopardığı umutlarımı götür nazlı yare verse her yeli, götür nazlı yare verse her yeli. Benden kopardığı umutlarımı götür nazlı yare verse her yeli, götür nazlı yare verse her yeli.
Arada bir selam salsın Tatara, söyle bilsin kapanmadı bu yara. Arada bir selam salsın Tatara, söyle bilsin kapanmadı bu yara. Küllerimi savur verme dağlara, yarın ayağına sürse her yeri, yarın ayağına sürse her yeri. Küllerimi savur verme dağlara, yarın ayağına sürse her yeri, yarın ayağına sürse her yeri.
Kimseye kalmamış deledim de çileler benim. Her günüm ağlamakla da geçiyor günüm, deledim geçiyor günüm. Başımda sevda var da dedim de yürekte gamım. Sevdanı çekerim de haberin olsun. Başımda sevda var da nedim yürekte gamım. Sevdanı çekerim de nedim haberin olsun oy oy. Uy aman aman da neydim, aman aman da neydim. Valla sevdanı çekerim de hain ben neydim oy oy oy. Valla sevdanı çekerim de haberin olsun oy oy oy. Kim getirdi beni de çattı bu derde, yanıyor yürek.
Merhaba Kibram, hoş gelmişsin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. İsim neydi senin?
Nasılsın? İsmail.
İsmail abi nasılsın? Köyde yaşamak nasıl?
Köy hayatı bu pandemide dolayı güzeldir.
Evet.
Ama şey açısında kuraklık geçiyor bir tarafta.
Evet, yağmur da maalesef yağmadı.
Yağmurdan yaptığımız tabii ki masrafları Allah zayi götürmüyor.
Amin, amin.
He.
Var mı köyün sorunları da var mı abim?
Köyün sorunu bitmez ki.
Her köyde aynı de.
İlla ki vardır.
He, he.
İş çadıra girsen çadır bile şey sorun ister.
Aynen.
He, o şekildir İshak Usta.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
He. Komşumuz Ahmet
Evet abim, kolay gelsin.
İbrahim dayının oğlu.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Size hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilirim. Hoş bulduk.
Ben Ahmet Turan Sönmez. Sivas'tan ikamet ediyorum.
Gurbetçisiz yani.
İşte yazları köye geliyoruz.
Sivas'ta duruyor.
He, yazın.
Elimize geldiği kadar işte.
Sen tanırsın, İbo dayı vardı.
Evimizin işiyle gücüyle uğraşıyoruz yani.
He, ne yapasın? Mecbur. Burayı ya şehirlere göre köy yerleri yazın çok iyi.
Yapılacak bir şey yok. Ya iyiydi. Komşularımız ektiler. Ondan sonra Çıkmamış, yanmış.
He.
Çok mağdurlar.
Aynen öyle. Yağmur yağmadı. Her tarafta aynı. Bir bura değil ki ya.
Evet. Bayağı bir kuraklık var. Allah yardım etsin.
Aynen. Amin.
İnşallah devletimiz de bu işe el atar.
Amin. İnşallah.
Yardımcı olur.
Yardımcı olur bizlere de.
İnşallah.
Durum bundan ibarettir.
Peki. Çok teşekkür ederim.
İshak Usta.
Çok sağ ol.
Ben sizlere teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sağ ol.
İnleyip yatıyorum da her nefesimde, yataklara düştüm de haberin olsun. Haberin olsun oy oy oy. İnleyip duruyorum.
Var mı gurbette çocuklar?
O hep gurbetteler.
Hepsi. Nerede? Ankara, İstanbul?
Biri kız bir Sivas'tan, biri Kütahya'dan.
He, o hepsini uzağa salmışsın.
Orhan Gazi'den, İzmit.
He.
Ne bileyim her biri bir yere atmış.
Geliyorlar mı yazları köye?
He geliyorlar.
İyi. Buradan bir şey der misin? Ben selam salıyorum mu? Onlar izlerler belki.
Hepsine selam olsun. Damatlarıma, kızlarıma, oğullarıma, gelinlerime çok da selam söylerim. Torunlarıma.
Hangi torununu çok seviyor? Hepsini.
Hepsi de bir.
<laughs> Tamam oldu. Hadi eyvallah teyzem.
Hadi buyur, sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bekir abi ne var ne yok köyde?
Teşekkür ederim. İyilik güzel, güzellik var. Sıkıntımız yok.
Var mı köyün sorunları da?
Sorunlar veya yapılıyor. Sorunlar da yapılıyor.
Çok güzel çeşmeler yapmışlar şimdi.
Her güzel olmuş. Çeşmeler, ağzı çeşmeler güzel olmuş yani.
Emeğe geçenden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Herkes de Allah kurban.
Nasıl köyde yaşamak nasıl?
İyi şu an iyi yani iyi. Sıkıntımız yok.
Var mı gurbette çocukların?
Çocuklarım var ya gurbet, hep gurbet.
Geliyorlar mı yazları falan yoksa?
Ya, bayramda bayrama gelirler.
Bir de pandemi var ya, ondan dolayı gelmiyor.
Evet, evet şu an bu sene pek pandemi oldu.
<laughs> Buradan bir şey söylemek ister misin çocuklara yani?
Hepsine selamlarımı gözlerine öpüyorum.
Selam falan.
Sicim ailesine hepsine selamlarımı iletiyorum.
Sicim ailesine hepsine.
Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Teşekkür.
Sağ ol.
Sanki cehennemde neydim de ortasındayım. Vapur yanar tüter de haberin olsun. Haberin olsun oy. Sanki cehennemde neydim de ortasındayım. Vapur yanar tüter de hayır haberin olsun. Haberin olsun.
Ulu yelesine serdim pasımı, Ulu yer üstüne.
Selamünaleyküm. Ablam nasılsınız?
Aleykümselam. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İsim neydi?
Firdevs Cantürk.
Kürdes?
Firdevs Cantürk.
Firdevs Cansu.
Evet.
Firdevs abla. Nasıl köyde yaşamak?
Güzel bir şey ama biz Bursa'da yaşıyoruz.
Ha, Bursa'da.
Ne yazık ki Bursa'ya gittik.
Köye her sene geliyor musunuz yoksa?
Geliyoruz her sene.
He. Nasıl köyün sorunları falan var mı? Siz belki dışarıdan gelmiş, görmüş olabilirsiniz.
Vallahi şimdilik muhtarımız çok iyi yapıyor işlemlerini.
Evet.
Biz memnunuz muhtarımızdan.
Evet, gerçekten de güzel çeşmeler falan yapılmış.
Evet. Evet.
Allah hayırlarını kabul etsin.
Amin. Bizim oğlan biz yaptırdık. Oğlan çocuklarımız yaptırdı.
Hı hı.
Oğlumuz vefat etti.
Ha, Allah kabul etsin sizinkini de.
Evet.
He.
Öyle oldu.
Peki oldu. Hadi eyvallah ablam.
İyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.
Yar gelip geçtikçe bana can
Adın ne senin?
Adım ne senin? Sultan.
Adın ne? Sultan mı senin?
açık
Okula gidiyor musun? Senin dilin yok mu? Konuşamıyor musun?
mezarımın üstünü yar gelip geçtikçe bana can gelir.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kurbanım.
Nasılsın?
Çok şükür, çok şükür.
İsim neydi senin?
İsmim Halil.
Halil, soyadın?
Yeni Yurt.
Yeni Yurt. Nasılsın Halil amca? Yaş kaç?
Yaş 77.
77. Allah uzun ömürler versin.
Fotoğrafı şimdi, fotoğrafı.
<laughs>
<laughs>
Kürtçe ne diyor ben anlamıyorum da. Fotoğraf mı çekiyor diyor.
Diyor senin fotoğrafını çekiyor.
He <laughs> tamam anladım şimdi. Ne var ne yok. Köyde ne var ne yok.
Güzellik, güzellik vallahi çok şükür.
Köyün sorunları da var mı?
Torunlar var, Malatya'da oturuyorlar.
Ha, siz Malatya'da kalıyorsunuz.
He.
He. Sıcak yerden kaçtınız buraya.
He.
Nasıl buranın havası güzel değil mi?
Bura havası güzel, serin.
He, serin.
He. Memleket nere?
Benimki Çetinkaya.
Öyle mi?
He, ben Çetinkayalıyım.
Kimin oğlusun?
Ben mi? Mahmut'un oğluyum. Peki oldu. Var mı biri arzunu isteyen?
Canı sağlık.
Çocukların gurbette var mı çocukların?
He?
Çocukların gurbette var mı?
Bir Avusturya'da var.
He, buradan ona selam salıyor mu?
He. O bana telefon ediyor.
Ha, o ediyor. He.
He, ben o kadar yazarım yok.
He.
Okul görmedim.
Tamam. Oldu.
Sabri selam söyle.
Oldu baş üstüne. Hadi eyvallah.
Güle güle kurbanım. Hadi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
Talip.
Talip Yeni Yurt herhalde.
Talip Binört, evet, Bekir Çavuş'un oğlu.
Köye inşaat mı yapıyorsunuz?
Evet, biz 1980'de gittik.
He, evet.
Bir geri 30 sene sonra geri döndük baba yurdunu tekrar canlandırmak için.
Ne güzel ama.
Yani yapılacak bir şey yok.
Şuraya bir çivi çakanın Allah razı olsun tabii.
Allah size de razı olsun, geldiniz, çekim yapıyorsunuz.
He. Peki abi siz dışarıdan geliyorsunuz. Köyün sorunları falan var mı?
Köyün sorunları hep var. Yani yıkık var, dökük var, yani ne istersen var. Muhtara yardımcı olmak yani hepimizin vazifesi.
Her köyde var.
Köprümüz yıkılmış, köprümüzü tekrar onartacağız.
Evet.
Yani geliyorsun bir bakıyorsun böyle ya eski evlere bakıyorsun ya üstünde bir ağaç yok. Harman doluydu, burası doluydu, üstünde hiçbir şey yok.
Evet.
Yani sadece harfiyat attık, toprak kazdık attık.
He.
Baba yurdu işte, bırakamıyorsun.
Tabii mecbur. Evet.
Yani
Peki abim. Çok teşekkür ederim.
Allah size de razı olsun, geldiniz çekim yaptınız.
Sağ ol sizden de.
O da benim oğlan.
İnşallah.
Şimdi ben de sonra da o gelecek. Yaptım baksana.
İnşallah.
He inşallah ben de sonra da o gelecek.
İnşallah diğer geldiğimizde de ev
He diğer abilerim de gelecek. Onlar da burayı yıkacak. Burada daha bizim çok yerimiz var.
evet.
Sırayla buraya bir 3-4 şey yerleştireceğiz inşallah.
İnşallah. Diğer geldiğimde de ev yapılmış olur inşallah.
İnşallah inşallah kurbanda buradayız. 31 senedir gitmişim. 80'de gittim tam 31 senedir. Abi gün gelek evi çatılayak, evi çatılayak. Abi bir türlü kısmet olmadı.
Evet.
Ondan sonra gençler sağ olsun bir akın yaptı. O akına biz de katıldık. 31 sene sonra geldik, yerimizi kazdık.
Ne güzel.
Evimizi yapacağız inşallah.
Ne güzel. Peki.
Ama bizim köyün gençleri hepsi de gelecek inşallah.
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 Yani hepsi.
Oldu peki.
Hepsine de burada söylüyorum. Gelin herkes evini yapsın. Masraflarınız bize ait. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Dağların maralı kurban, gönlümün var varı, gönlümü sulayan vallahi sevda pınarı. Batıdan doğmayan neydem, sabah güneşi oy oy, filizini sürmüş vallahi güle benzersin. Batıdan doğmayan neydem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Seni tanıyabilir miyim abim?
İsmim Bekir, soyadım Gökgedik'tir.
Bekir Bey herhalde siz de gurbetçisiniz.
Gurbetçiyiz, doğru.
Köye ev yaptınız mı?
Yaptım evet. Kısmet olursa gelip oturacağız Kurban Bayramı'nda.
İnşallah. Niye? İnşallah olur ya.
İnşallah.
Herhalde bu ev sizin değil mi?
Doğrudur.
Güle güle oturun. Çok da güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Var mı köyün sorunları abim?
Ya köyün sorunları zaten bitmez ki.
Evet, her köyün gerçeği oluyor.
Yani biri bitse biri başlar, biri bitse biri başlar.
Aynen.
Birlik beraberlik olursa her şey de atlatılır yani.
En güzeli de o işte. Hani demişler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet. Tabii her şey birlik beraberlikle güzel olur. Yani birlik beraberlik olunca her şey atlatılır. Köyümüzde dört dörtlük olur.
Evet. Peki abim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.
Evin barkın yıkıla inşallah, ocağın kör kala. Sürüm sürüm sürünesin be zalim. Masum bakışına murad almadım. Dünyayı dolaştım, vallah eşim bulmadım. Tatlı dillerine zalim asla doymadım. Arıdan petekten dala benzersin. Masum bakışına vallah asla doymadım. Arıdan petekten zalim bala benzersin. Doğudan yükselen kurban, şafak yıldızı oy oy. Yeşil çimenlerin kardeş, gülün ergizi. Uzak yaylalara kurban, savurma.
Evet muhtarım. Köyünüzü gezdik. Gerçekten de çok güzel. Gurbetçiler gelmiş.
Geldiler, evet.
Çeşmeler yapılmış ama isimlerini bilmiyoruz. Tam yazı
Çeşmeler köyün içindeki çeşmeler üçünü Halil Cantürk.
3 tanesini.
Üç tanesini Hanım Cantürk ve Sinem Cantürk anısına, hani hayratına yaptırdı. Allah hayrını kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Kırınına. Aşağıdaki başlangıçtaki çeşmeyi de Antalya'da Şinasi Çevik
Evet. Allah hayırlarını kabul etsin.
yaptı. Allah hayrını kabul etsin. Burada sizin aracılığıyla hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah hayrını kabul etsin. Allah razı olsun.
Var mı gurbettekilerine bir şey demek ister misiniz?
Hepinize. Hepsine çok çok selam söylüyorum. Allah işlerini rast getirsin.
Köyümüze sahip çıkalım.
Köyde sahip çıkıyorlar.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsine selam söylüyorum.
Sağ ol.
Bu yazılarda bu ara söyleyeyim ben.
Hı hı.
Bunlar korunmak amaçlı şey oldu. Bu tam yazılar gözükmüyor.
Evet.
Şimdi şu üst kesime yazılar yapılıyor.
He, üstte. Hı hı.
Çarşamba günü onları da takacağız inşallah.
İnşallah.
İsim şurada pek belli olmadığı için, çünkü böyle olması gerekiyordu.
Evet.
Ama isimleri yazdırıp şuraya şey yapacağız.
Tekrar. He.
Tekrar monte edeceğiz oraya.
Oldu muhtarım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sen ne iş görüyorsun ya? Karıyla ne Karıyla ne dövüştün ya?
Vallahi görüyorsun kardeşim işte. Dövüşmem ya. Ben onu kaçırdım, onu Tokat'ta kaçırdım.
Tokat'tan kaçırdın.
Ya Felfele Deresi'nin orada bir köy var, orada kaçırdım lan.
Şeyden oradan. Nasıl kandırdın mı yoksa ne ettin ya? Tokat'tan buraya neye gelmiş?
Ya işte kandırdı mandırdı. Aldım getirdim kardeş. Gönlüm düştü, aldım getirdim.
He. İyi tabi, ne yaparsın?
E?
Ne yaparsın mecbur he.
<laughs>
<laughs>
Derine kurban,
Oldu peki, hadi eyvallah.
Hadi güle güle, nedir, nasıl kardeş?
Sağ olasın.
asla doymadım lele. Ardan petekten neydim, bala benzersin. Tatlı dillerine vallahi asla doymadım. Arıdan petekten neydim, bala ben.
Şükür bitti. Elinize sağlık. Çalışmalarınızda da başarılar dilerim. Gerçekten çok güzel işler yapmışsınız.
Sizin de emeğinize sağlık.
Sağ olun. Musalla taşı burada mı?
Musa Taşı burada da, bunu da inşallah değiştireceğiz. Ömer Moroğlu üstlendi bunda.
İyi, Allah razı olsun.
İnşallah Kurban Bayramı'na gelince güzel bir musalla taşı da Ömer Moroğlu yapacak inşallah.
İnşallah. Ömer Bey bekliyor sizi kurbanda.
Evet, bekliyorum şimdi kurbanda. İnşallah güzel bir şey yaptıracakmış kendisi.
Peki, teşekkür ederiz. Buradan hayırları kabul olsun.
Herkese selam söyle.
Sağ ol.
İşler rast gelsin.
Evet arkadaşlar, geldik Gürükbekir Köyüne gezdik tabi. Gezebildiğimiz yerlere kadar gezdik. Yeni yeni inşaatlar var tabi. İlla ki gurbettekiler gelip evlerini yapıyorlar. Çok güzel olmuş. Çeşmeler falan yapılmış bayağı. Bayağı bir şeyler yapılmış. Buradan emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Buradan bakalım hangi köye nasipse oraya doğru gideceğiz.